Bu videomuzda E Fatura gelen kutusu için E Fatura eşleştirme ayarlarını göreceğiz. Bu ayarları yapmadan gelen kutumuzdaki firmalarla gelen faturaları eşleştiremeyiz. İlgili kısa yola basıyoruz. E Fatura eşleştirme kısa yoluna. Burada şu an için hiçbir kaydımız yok. Artı diyorum. Buradan bir tane E Fatura olduğunu bildiğim bir firmayı seçeceğim. Ürünü aldığımı. Bunu buldum. Vergi numarası da buymuş. Alış faturası olarak, tabii bu masraf faturası olarak da yapabiliriz. Ama ben alış faturası olarak kaydedeceğim. Stok bazında eşleştirme yapacak. Buraya girdiğim KDV eğer hareketlerde KDV oranı yok ise bunu seçecek. Ama bunu yapmamıza gerek yok. Kaydedeceğim. Daha sonra eğer başka bir cari varsa artı diyeceğim. Artı demezsem eğer şuraya basarsam ara butonuna mevcut satırı bozarım. O yüzden mutlaka artı butonuna basıyorum. Artı butonuna bastıktan sonra şimdi bu büyütece basıyorum. Büyüteçten bu sefer başka bir cari bulacağım. Şimdi burada bir problemle karşılaştık. Çok az sayıda cari geldi. Bunun sebebi bu müşterimiz carilerdeki vergi numaralarını doldurmayışıdır. Bunu nasıl düzelteceğiz? Ama aslında bir sürü carimiz var. Grubu satıcılar olan. Ben geldim burada bir cariyi düzelteceğim. Buldum carimi. Vergi dairesi Tatvan. Vergi numarası bu. Sonra E Fatura bilgilerini sorgula butonuna basıyoruz. Ticari ünvan GİB'ten aktarıldı. E Fatura mükellefiymiş demek. Kaydet diyorum. Uyarıyor beni. E Fatura olarak ayarlandı diyor bu cari. Kapatıyorum. Daha sonra eşleştirme sayfama geldiğim zaman büyütece bastığımda artık o firmayı da burada görüyorum. Hakba. Bunu kaydediyorum. Sonra tekrar artı diyorum. Başka bir firmayı buluyorum eşleştirmek için. Buna da kaydet diyorum. Artık bizim 3 tane eşleşen E Fatura mükellefimiz var. Bu işlemler böyle. Sonra bunu kapatıyoruz. E Fatura gelen kutusuna gidiyorum. Eğer eşleştirmiş isek bir firmayı, bakın burada eşleştirme kısmı evet yazıyor. Görüyor musunuz? Bu arada listelenen kayıt sayısı 400. Daha önce hiç bu modülü kullanmadığı için bu müşteri Bütün faturalar burada görünüyor. Bunların tamamını listeden çıkararak ya da belli bir tarihe kadar olanı listeden çıkararak bu problemi de düzeltebiliriz. Daha sonra sadece yeni gelen faturalar burada görünecektir. E-Fatura gelen kutusu ile tarafımızda kesilmiş olan e-faturaların otomatik olarak içe aktarmasını göreceğiz. Bunun için E-Fatura gelen kutusu butonuna basıp ilgili modüle giriyoruz. Bu modülde temel faturalar üstte veyahut kabul edilmiş ticari faturalar üstte, kabul edilmemiş ticari faturalar altta görünür. Eğer bu hakikaten bu ürünler bize gelmişse kabul et diyerek bunu da üst kısma alıyoruz. Üst kısma alınmayan faturaların işlemleri yapılmaz. Bilginiz olsun. Ben aktif gıdaya ait bir faturanın giriş işlemlerini yapacağım. Satırı seçtim. Dikkat ederseniz eşleştirme kısmında evet yazıyor. Eğer hayır yazıyorsa içeri aktaramam. Beni uyarır. Eşleştirme yapılmamış. Onu da ilgili eşleştirme kısmından yapabilirsiniz. Eşleşmiş olan bir carinin faturasını içeri aktaracağım. Seçtim, içeri aktar diyorum. Şimdi burada stok eşleştirmesi yapılmamış. Neden yapılmamış? Daha önceden satıcı stok kodunu o stok kartına işlememişiz demek. Şimdi ben elle bir bunların eşleştirmesini yapacağım. Veyahut şu stok kodunu kopyalayacağım. Ürünü bulacağım. Kent Blue diyelim. Bu ürünü bulalım. Şu. Direnç Blue'ymuş. Açtım. Bakın bunun tedarikçiler kısmında birden fazla firması var bunun aldığımız. Ama biz aktif gıdanın stok kodunu gireceğiz. Bakın boş burası. Stok kodu gir diyorum. Şuradaki stok kodunu yazdım. Bu bitti. Daha sonra diğer Rot Blue diye bir stoğumuz varmış. Buldum onu da. Bu da o ürünmüş. Bu çok önemli. Doğru ürünü bulmak önemli. Buldum. Bakın onun da stok kodu yokmuş. Onu da hemen buradan kopyalıyorum. Stok kodunu gir dedim. Stok eşleştirme işlemlerini yaptıktan sonra tekrar baştan yapacağım bu işlemi. Eşleştirmenin yapılıp yapılmadığını göreceğiz. Kapat diyorum. Tekrar bu faturayı içeri aktar dedikten sonra bakın ürünleri buldu, eşleştirdi. Şimdi bu sefer bize diyor ki birim eşleştirilmemiş. CT diye bir birim yok aslında. Bu adettir. Biz buraya adet el ile yazabiliriz. Artık o uyarı da gitti. Burada herhangi bir uyarı mesajının olmaması gerekiyor. Burada herhangi bir uyarı yoksa faturayı oluştur butonuna basacağız. Öncesinde Fatura hareketlerine ürün adını aktar kutucuğun işaretini kaldırmalıyız. Neden? Çünkü bu firma bu şekilde bir stok kartı oluşturmuş ama bizim stok kartımız biraz daha düzgün veyahut bize uyan şekliyle biz kaydını yapmışız. O yüzden faturada böyle yazmasını istemiyoruz. Kendi stok adımız ile faturaya işlemesini istiyoruz. Bu ayarı bir kere yapmamız kafi. Sonra faturayı oluştur diyorum. Fatura kaydı oluşturulsun mu? Evet diyorum. Bakın hem faturayı oluşturdu hem de bana faturanın resmi faturayı açıp bana gösteriyor. Daha sonra tekrar gelen fatura kısmına geldim. Şimdi tabii burada adetleri hatalı alıyor. Nasıl hatalı alıyor? Bu firma karton fiyatı olarak bize satıyor bu ürünleri. Mesela diyor ki bir kartonda kaç adet var sigara? 10 adet var. Bir karton vermiş. Karton da 458 liradan. Biz böyle yapamayız. Buraya 10 diyeceğiz. Daha sonra şuradaki görmüş olduğumuz fiyatı da bölü 10 yapacağız. Adet fiyatını bulmak için. Kent Ranch Blue 45.84'e geliyormuş bize. Bu da aynı şekilde. Bu sefer yarım karton almışız. Demek ki 5 adet aldık biz bundan. Ama bu da şey fiyatıymış. Bir karton fiyatıymış. Bunu 5'e bölmeyeceğim. Karton fiyatı olduğu için karton adetine böleceğim. Yani 10'a böleceğim. Enter dedim. Bu da 43.93'e geliyormuş. Rothmans Ranch Blue. 678,05 benim faturam ile uyuşuyordur muhtemel. Tamam. Bakın burada da gördüğünüz üzere karton yazıyor. Ama biz karton olarak stoğumuzu alamayız. Adet olarak alacağız. Bu bittikten sonra kaydet diyorum. Satış fiyatları yeniden oluşturulsun. Evet diyorum. Ürünün geliş fiyatını görüyoruz. Satış fiyatını da buradan belirleyeceğiz. Sigaralarda %5'tir kar marjı. Bunu biliyoruz. Bazen 4.90 oluyor. İşte bu 48 lira. Bu da 46 lira gibi bir şey. Bunu yaptıktan sonra şuradaki işaretlerin olup olmadığını kontrol edeceğiz. Ne olur ne olmaz diye hepsini işaretle dedim ve tamam diyorum. Arzu edersem buradan stok etiketlerini yazdırabilirim.